Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. Sayfa dokuz A bölümündeyiz. Şekillerin yanına kaç tane olduklarını yazıyoruz. A, B ve C'yi videoyu durdurarak yapalım. Nesneleri numaralandırarak sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane. B şıkkındayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane. C şıkkındayız. Artık sadece tik koyarak sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane. D, E, F şıklarını videoyu durdurarak önce siz yapınız. D şıkkı bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. E şıkkı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. F şıkkı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. G şıkkını yapmayı deneyiniz. G şıkkı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. Test zamanı nesne saymayla ilgili testimizi yapınız. Artık testleri öğrendik. Bundan sonra her dersle ilgili şu testi yapın şeklinde söylemeyebiliriz. Siz video ile ilgili test olup olmadığını mutlaka kontrol ediniz.